Abi hayırdır bugün burada yolda kalmışsınız?
Yolda, e, yolda geldik. Karayolları ekibi tuzlama çalışması yapıyordu. Bizi yoldan kurtardı.
Niye kaldınız yolda? Yollar açık değil mi?
Yolda eskin, eskin çok fazla olduğundan kapanma acil oluyor. O yönden yolda kaldık.
Bu yolda çok çalışıyor.
Bu yol işlek bir yol. Son zamanlarda hükümetimizin yaptığı karayolları çalışmaları bu yolunda e, yol çalışmasının yapılmasını istiyoruz.
Köye gidip gelemiyoruz.
Çankırı Çerkeş Kurşunlu arasında bağlantının e, yüz on kilometreden seksen kilometrede düşeceği için bu yol çok önemli bir yol.
Ekiplerin çalışması nasıl? Çalışma yapıyorlar mı?
Ekipler e, güzel.
Karayolları, karayolları Allah razı olsun yani çalışıyorlar, tuzluyorlar abiler gece gündüz yirmi dört saat. Hani eski olduğu için pek
Ama eskin fazla olduğu için e, bir saat içinde yol kapanıyor.
Bu neden kapanıyor yol? Kuzey kuzey bakı olduğu için mi?
Evet, evet.
tabii tabii kuzeyde kaldığı için.
Kuzey, kuzeyde kaldığı için kapanıyor.
Çok fazla eskin yapıyor.
Evet, evet.
Mecbur karşısında bilgisiz yani haber vermeden gitmemelerini istiyoruz yani. Biz de bir karayolcu olarak. Ee, tabii ki kalan vatandaşların her zaman için gece gündüz yirmi dört saat hizmetindeyiz.
Ablacığım merhaba.
Vallahi korku yolunda kaldım.
Yolda mı kaldınız?
Yolda kaldık. Önde işte grader var. Artık arabayı çıkaracağız. Kara kurtuna saplandık. Tamam hocam ya, çekme yeter artık ya.